Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Burkankulu. Bugün sizlere dosta güven, düşmana korku sanan geometri dersini nasıl yendim, o korkumu nasıl aştım ondan bahsedeceğim. Umarım yararlı bir video olur. Hemen başlamak istiyorum. Sene başında benim geometrim gerçekten sıfırdı. Temelmiş, oymuş, buymuş hiçbir şey yoktu. Ne dershaneye gidiyordum, ne okulda dersi dinleyecektim, geometri işlenilmeyecekti. O yüzden bayağı çaresiz hissediyordum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Baktım herkes de okuldaki geometri namına Toprak'ın T Y T A Y T kitabı vardı. Dedim ben de onu alayım bari. Herkes çözüyorsa güzel bir kitaptır herhalde. Aldım. İlk testlerini çözebiliyor değildim. Hani Google'a giriyordum üçgende benzerlikte mesela. Video izleyip vakit kaybetmek yerine üçgende benzerlik kuralları diyordum. Çıktısını alıyordum. Önüme koyuyordum. Orada duruyordu. Kurala bakıyordum. Soruyu çözüyordum. İlk testi bu şekilde ilerledim. İkinci testinde gene yapamadığım olursa YouTube'dan soru çözümlerini izliyordum. O kitabın, o soruların çözümlerini. Hoca zaten anlatıyor oluyordu. Hani bu soruda kullandığımız kural budur falan diye sorudan öğrenmiş oluyordum. Eski nesil bir şekilde böyle ilerleyebiliyor ama yeni nesilde sorudan öğrenme diye bir şey pek yok geometride. O yüzden hani ne net artışıymış ne öğrenmeymiş hiçbir gelişme kaydedemiyordum. O yüzden de zaman geçtikçe soğumaya başladım. Çünkü bir bakıyordum biyolojide bir derste seksen soru çözmüşüm ama geometride iki derste on soru çözememişim. O yüzden geometriden bayağı soğumuştum. Zaten şu an siz de duyuyorsunuzdur. Yeteneğin yoksa yapamazsın. Geometrim çok iyi bir şekilde sınava girdim ama hiç bakamadım. Geometrisi iyi olan yetiştiremiyor zaten falan diye. Ben de aynı konuşmaları duydum. Hatta arkadaşlarımla muhabbet ederken şey diye konuşmuştuk. İşte zaten sınavda bir dersi yetiştiremeyeceğiz. Sen hangi dersi çözmeyeceksin? Sen hangi dersi çözmeyeceksin falan diye. Sanki sınava girdik, yetiştiremedik de o zaman o andaymışız gibi muhabbet ediyorduk. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim sınavda matematiğe bir buçuk saatim kaldı. Ve de bir buçuk saatte her soruyu okudum. Eğer geometri çalışmamış olmasaydım, o pes etme haline, ruh haline tüm sene boyunca devam etseydim o on soru boş boşuna gidecekti ve ben şu an bu videoyu çekiyor olamayacaktım. Çünkü hedeflerime ulaşmamış olacaktım. O yüzden iyi ki aydınlanma yaşayıp geometriye ilerleyen vakitlerde önem verdim. Yoksa bu pişmanlığı çok fazla iliklerime kadar hissedecektim. Şimdi biraz ileri gittik. Tekrar geriye sarayım. Dediğim gibi bu toprağı doğru düzgün çözemedim. Kareyi kopartıp götürüyordum. Kurallara bakıyordum ama sonradan yeni nesile geldiğim an soğuyordum. Ama hiçbir YouTube kanalı izlememe de gerek kalmıyordu. Dediğim gibi bir tane kanal yerine kuralların olduğu site bulun. Onları çıkartıp önünüze koyun. İlk testte ona bakarak çözünce zaten beyniniz hemen o kuralları ezberleyecek, alışacaksınız. Ama devamı nasıl gelecek? İşte o da bol bol soru çözmeyle, pes etmemeyle, kaç dakika geçtiğini önemsememeyle olacak. Ben tam Aralık ayında dediğim gibi bir aydınlanma yaşadım. Ya ben Boğaziçi'ni istiyorum. otuzda otuz yapsam da neden o geometrideki soruları es geçeyim ki? Yani belki Sürem yetecek. Belki insanlar yetiştiremeden benim yetecek. Sonuçta bu sınava girip yüz on T Y T yapan da var. yüz on dokuz T Y T neti yapan da var. Onlar geometriyi yetiştirmiş. E benim o insanlardan ne farkım var ki dedim. O yüzden sizden ricam şu an benden ne farkınız olduğunu sorgulayın ve lütfen lütfen geometriye önem verin. Gerçekten görmekmiş, o bu, bunların hepsi yalan. Bunların hepsi sizi korkutmak için kim bu yalanı uyduruyor bilmiyorum ama benim gerçekten görmeye yeteneğim yoktu. Arkadaşımla kafede bir soruya bir saat uğraştığımızı bilirim ben ve yapamamışızdır yani. Yapamadık yani o soruyu. En sonunda soru çözümüne başvurduk ama o bir saat içerisinde üçgen sorusunda yamukta denedik, benzerlikte denedik, dikdörtgen kare, hani akla gelebilecek her geometri konusunu o soruda yaşattık yani ve çok faydalı oldu. Gerçekten bir soruya önem verirsen o sorunun karşılığını sınavda alacaksın. O pişmanlığı yaşamadığın için. Neyse, hızlı bir şekilde ilerleyeyim. Sonradan gittim ve Metin'in bu kitabını aldım. Hala yapamadığım sorular mevcut anlaşılan. Bunları kopartmayı unutmuşum. Neyse, bu kitabı kesinlikle alın. Gerçekten kokusunu bile şu an alınca bir mutlu oldum. Bu kitap müthiş bir kitap. Eski nesil var, orta sorular var, zor sorular var. Mükemmel bir kitap. Temelde atarsınız bundan dediğim yöntemi uygulayaraktan. Yeni nesil sorular da görürsünüz. Kesinlikle bu kitabı çözmeden girmeyin. Metin Geometri kitabı. Bu kitabı aldım. Mart'ın başına doğru bitirmeye yakınım yani. Bir üçgenin benzerlik kısımlarını falan, katı cisimleri falan çözmemiştim. Ama onun dışında bayağı ilerledim kitapta ve bayağı memnundum yani. Hani net olaraktan açıkçası dönmedi bana. Çünkü ilk soru bankamda daha yeni birazcık hızlanmaydı. İşte on soruda bir iki soru görme gibi geri dönüyordu. Ama bu beni asla pes ettirmedi. Sonuçta emeğimin karşılığını on saniye içinde almayı beklemiyordum. O şekilde yola çıkmamıştım ben. Ben emeğimin karşılığını sınav esnasında almak istiyordum. Bu şekilde devam ettim geometriye. Sonradan bildiğiniz gibi karantinaya girdik. İşte boşluktu, depresyondu, ne yapacağım, ne edeceğim. Birden sınav erken alındı. O yüzden tekrar bir soru bankasına geçmek istemedim. Ve gittim Yayın Denizi'nin geometri denemesini aldım. Gerçekten bu kitaba da aşıktım. Bu kitabı bir de çözerken hani denemede sessizlik olması gerekiyor ama tek o deneme sessizliğini yaratmadığım şey geometriydi. Bunu alıyordum. Kulağıma da kulaklığımı takıyordum. Ebru Gündeş'imi açıyordum. Böyle bağıra bağıra şarkıyı söyleyerekten geometri denemesi çözüyordum. Gerçekten geometri denemesi çözmek öyle kolay bir şey değil. Çünkü üçgende var, yamuk da var. Hani her şeyi bilmen gerekiyor. Her soru bağlantılı, her soru yeni nesil. Bayağı korkarak almıştım ama çok sevdiğim bir müzisyeni açaraktan, şarkısını dinleyip kendime enerji vermeye çalışaraktan birden heveslendim. Birden dersi sevmeye başladım. Yayın Deniz'in denemesi bittikten sonra da Bilgi Sarmalı'nın denemesini aldım geometri. O da mükemmel bir kaynaktı. Onda da gene Ebru Gündeş'li kulaklığımı takıyordum ve çözüyordum. Bu son aylarda geometri denemesini akşam sekizde başlıyordum. on ikide falan bitiyordu ve dört saat ne yapıyordum? yirmi soru falan çözüyordum. Ama gerçekten çözüyordum. Mesela bir soruyu yapıyordum on dakika uğraşaraktan sonra siliyordum, tekrar yapıyordum. Soru çözümünü dinliyordum. Aa böyle miymiş diyordum. Öğrendikten sonra yazıyordum mesela hoca dinlerken. Siliyordum, tekrar ben çözüyordum. Bir soruya bir saat uğraşıyorsam Tekrar uğraşıyordum. Sil, çöz, sil, çöz. Yani birazcık kendimden nefret ediyormuşum ama o şekilde bayağı geometriye hem vakit ayırıyordum, hem müzik dinliyordum, hem iyice öğreniyordum. Bu şekilde yani çok da bir kaynak önerisi yapmadan, zaten toprağı doğru düzgün çözmeden bu iki kaynakla, hatta bilgisayar manueli üç kaynakla geometride sıfırdan sekiz dokuza çıktım. Sınavda sadece bir boşum vardı. Bir yanlış yaptım ve bir yanlışımda da toplama hatasıydı. Yani o dört işlem beceriksizliğimden, heyecanımdan kaynaklı. Onun dışında o da doğru olabilirdi aslında ama hiç üzgün değilim. Geometri önemimi de verdim. Sınav esnasında bir buçuk saatimi matematiğe ayırdım ve de baktım geometriye bayağı vaktim vardı ve hiç pişmanlık yaşamadım. İyi ki çalışmışım dedim. O yüzden sizden ricam, önünüzde vakit varken lütfen fizikte en çok çıkan konuya bakmayın. Geometride en çok çıkan konuya bakmayın. Ben bu geometri denemesi çözdüğüm sırada dediğim gibi geometride hala böyle beş altı net yapmıyordum. İşte bir tane soru bankası bitirmişliğim vardı sadece. Bayağı ümitsizdim. Geometri artmayacak, otuzun üstüne çıkamayacak matematik netlerim diye. otuz beş yetmiş beş yaptım. O yüzden hiçbir şey imkansız değil. İsteyen, çalışan herkes her dersi başarabilir. Tek ricam lütfen konu seçmeyin ya. Lütfen, lütfen konu seçmeyin. Lütfen o dersi yapamam, o dersi yetişmeyecek zaten demeyin. Yetişecek, olacak. Hepiniz başaracaksınız. Lütfen geometriden korkmayın. Dediğim gibi ben gerçekten nefret ediyordum ve ben yaptıysam birinin bana mesaj atıp da ben geometri yapamıyorum demesini kabul edemem. Çünkü o kişi de yapar ben yaptıysam. Öyle yani biraz motivasyon da videosu da olmuş gibi oldu. Bilmiyorum, biraz yükseldim. Öyle arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Geometride çalışın, fizikte çalışın, Türkçe'de çalışın. Önünüzde hangi dersin kitabı varsa ona önem verin. Çok başarılar diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.